A Hukuk Bürosu sahibi değerli avukat, güler yüzlü, tebessüm yüzlü Ahu Denizli hanımefendi bugün bizi misafir etti. Ee, gerçekten misafirperverliğinde hiçbir kusur etmedi. Kendisine canı gönülden teşekkür ederim. Bizi ağırladığınız için, bize kapılarını açtığınız için. Ve biz de bu güzel hanımefendi, bu güzel avukat hanımefendiyi ziyaret ettiğimiz için kısaca bir tanımak isteriz. Kamuoyu, kamuoyuyla bir tanıştırmak isteriz. Ahu Denizli kimdir? Buyur Sayın Avukatım.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Güzel bir ziyaret oldu. Bu pandemi sürecinden sonra da dostlarla buluşmanın da ayrı bir tadı oluverdi. Benim beşinci yılım mesleğimde. Huzurlu ve adaletli bir şekilde mesleğini yapma hevesi içerisinde olan bir vatandaşınızım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde kalın istiyorum. Saygılar.
Evet, şunu da söylemek istiyorum. Hani derler ya, bir yeri güzelleştiren içindeki e, insanlardır. Evet, bugün e, bu güzel ofisini böyle güzel gör, görmüşsek mutlaka onun e, tebessüm yüzünden dolayıdır.
Estağfurullah.
Gerçekten biz de çok mutlu olduk. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Hem sizinle yakından tanışmaya. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Son bir mesajın var mı?
Son bir mesajım. Sağlığınıza dikkat edin bugünlerde. Maskemizi takalım, sosyal mesafemize dikkat edelim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.